Peki şöyle bir Narin davasında neler oluyor, ne gelişmeler var, nereye uzanıyor hep birlikte bakalım.
24 şüpheli gözaltına alındı, itirafçı tutuklandı ifadesinin detayları ortaya çıktı. Kalan 23 kişinin sorgusu sürerken amcanın avukatı davadan çekildi. Ailenin soruşturmanın ana aktörlerini oluşturduğu 8 yaşında hayattan kopartılan Narin Güran soruşturması genişletildi. 2019'da hayatını kaybeden Narin'in engelli ablası Tülin'in ölümü de soruşturulacak. Narin'i dere kenarına bırakan itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın iştirak halinde beden ve ruh bakımından kendini savunamayacak çocuğun öldürülmesi, suç delillerinin gizlenme veya yok edilmesi, kişiyi hürriyetinden yoksun kılmak veya alıkoymak suçlarından tutuklanmasının ardından mahkemede verdiği ifade ortaya çıktı.
Narin'in cansız bedenini derenin kenarına bıraktığım zaman üzerine bir taş koyduğumu hatırlıyorum. Cansız bedenin bulunduğu çuvalı suyun kenarındaki doğal kayanın dibine yerleştirdim. Üstüne bir taş koydum. Savcılıkta verdiğim ifademde geçen Salim'in bana dediği Arif'in kızını öldürdüm. Sen de bu cesedi alıp yok edeceksin. Yoksa seni ve aileni öldürürüm şeklindeki ifade doğrudur. Daha önce ifademde bu durumdan bahsetmemiştim. Çünkü Salim Güran'dan korkmuştum.
Daha önce amca Salim Güran'la Narin'in cansız bedenini kendi aracına birlikte yerleştirdiklerini belirten itirafçı ifadesini değiştirdi. Narin'i kendi ikametimde tek başıma çuvalın içerisine yerleştirdim dediği öne sürüldü. İtirafçının tutuklanma haberini Adalet Bakanı Yılmaz Tunç duyurdu. Tutuklanan Bahtiyar'ın amca Salim Güran'ı işaret ettiği soruşturmada amcanın avukatı Seda Toğrul davadan çekildi. Toğrul'un yazılı açıklamasında adli tıp raporlarını göz önünde bulundurarak bir anne olarak savunmaya devam edemeyeceğimden müdafilik görevinden çekilmiş bulunmaktayım ifadeleri ön plana çıktı. Diğer yanda gözaltındakilerse şimdilik öldüren, yardım eden ve delilleri saklayan olarak 3 ayrı kategoriye ayrılmış durumda. Yanıtlanmayan çok soru var. Öte yandan Narin'in 2019'da merdivenden düştü denilerek hastaneye getirilen ve burada hayatını kaybeden engelli ablasıyla ilgili de harekete geçildi. Otopsi yapılmayan doğal ölüm kaydıyla defnedilen Tülin Güran'ın ölümü de soruşturulacak.
Soruşturmalar ve tabii ki ortaya çıkacak her bir bilgi kıymetli. 200 bin lira için mi yaptın sorusu. Çok ağır bir gündem içerisinde insanlığı, vicdanı, ya aileni düşün demiş ilk etapta amca. Biliyorsunuz bir işte itirafçı var ve o itirafçı tutuklandı. Aileni düşün diyerek 200 bin lira verip Narin'i taşıtmış. Ya aileni düşün diyen adama sen ne yaptın kardeşim diyemedin mi? Sen ailenle ilgili bir hassasiyet, bir düşünce içerisindesin de orada sana taşıttığının bir ceset olduğu çok net olan bir iş yaptırıyor. Aileni düşün diyor. Ya sen orada düşünüp desene bir dakika ya benim ailemi düşüneceğime sen ne yaptın kardeşim diyemedin mi? Diyemedin. Peki nasıl sessiz kaldın? Peki aramalara nasıl katıldın? 200 bin lira için mi yaptın? Demek ki 200 bin lira için yapmış efendim. Şöyle ne var orada başka? Ne var Gökhan? Peki bakalım. İtirafçı ne anlattı? Salim Güran'ın kullandığı arabada başka kimler vardı? Arka camlar siyah olduğu için dikkat etmedim ama ben kimseyi görmedim demiş. Narin Güran'ın dere yatağına koyduktan sonra Salim Güran'la görüşmeniz oldu mu? Bu konuyla ilgili görüşmedik fakat birlikte arama faaliyeti yapmıştık. Ya bakın işte burası kan donduruyor. Anlatılanlar, işte ifadeler, yapılan soruşturmayla ortaya çıkanlar üst üste yerleştirdiğinizde bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Biraz flu bir fotoğraf olabilir. Daha da netleşmesi lazım fotoğrafın belki ama ilk anda çektiğiniz o anlatılanlarla beraber fotoğraf ve diyorsunuz ki birlikte arama faaliyetine katılmıştık. Arama yapmışlar. Ya hatta o dere kenarında yapılan arama faaliyeti sırasında suya girerek, öyle vicdanlılar ki o suya girerek hatta aramayı sürdürmüşler. Ya birbirinizin yüzüne nasıl baktınız orada? Narin'i arıyoruz dediklerinde hiç mi titremediniz? Sesiniz bile mi düğümlenmedi? Yüzünüz şöyle yere düşmedi mi? Vallahi düşmemiş belli ki. Çünkü aramayı yapmışlar, dönmüşler, çay içip yorgunluk atmışlar, namaz kılmışlar. Tabii namaz kılmazlarsa olmazlar. Ya sen bir suça ortaklık ettin. Sen bir suç işledin. Üstelik masum bir kız katledildiğinde bir suç işledin.
Allah'ın huzuruna nasıl çıktın ya? Hani inançlısın, ibadetin sorgulanır, sorgulanmaz ama bu soru sorulur. Sen bir insan katledildiğinde orada suça ortaklık ettiğini de söyleyerek bu işleri yaptıktan sonra Allah'ın huzuruna nasıl çıktın ya? İşte bu Allah'ı kandırmak mıdır? Kuldan utanmak mıdır? Nedir? Yanıtı yok. Yanıtı yok efendim. Başka ne var acaba? Evet, Salim Güran'ın bir gönül ilişkisine şahitlik ettiniz mi? Bu sorular soruluyor. Bunlar yavaş yavaş daha da belirginleşiyor ve bizler de takipçisi olmaya devam edeceğiz.